Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Süpermarket Simülatör oynayacağız. Sizinle beraber ilk defa girdim oyuna. E, yeni oyun bu. Yani yeni oyun dedim. Ben o ilk defa oynayacağım. Şöyle kasamızın başına geçelim, bir bakalım ne alacak. Geçtik. Aa, ama eşya almamız gerekiyor. Zaten bize kırk para vermiş. Şöyle bakın, dolaba bastık. Hiçbir şeyimiz yok değil mi şu an? Evet, hiçbir şeyimiz yok. Nereden alacağız? Aa, buradan mı? Evet, buradan alıyoruz arkadaşlar. Ne alalım? Hmm. kırk liramız olduğu için ucuz bir şey alacağız. Önce bunlardan alalım bence. Şundan biraz. Şundan biraz. Buy diyeyim. Buy dedim. Cart empty diyor. Kabul etmedi. Ha. Bir dakika arkadaşlar. kırk paramız var. Neden kabul etmiyor? Bank dedik. Free dedik. Ha, burada video. Videoyu boş ver. Tamam. Şöyle iki tane bunu. Tamam, bir dakika arkadaşlar, halledeceğim. Nasıl olacak mı ya? Hmm. Ha, anladım. Şu yeşil yerlere basarak alacağız. Ben de diyorum neden alamıyorum. Hay beynime ya. E gelmedi. Nasıl iş? Ha, geldi, tamam. Şu an şöyle. Tamam, buy dedi. Ha, tamam, oldu. Oldu. Bakalım nereye gelecek? Ha, geldi arkadaşlar, bakın. Önce bunu bırakalım. Şöyle. Böyle koyuyoruz. Tamam arkadaşlar, bunu koyduk. Şunu elimizden atalım şunu. Şunu alalım. Open dedik. Açtık. Sonra şuraya geldik. Şöyle bunları da yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ay bir dakika. Ha tamam. Ha bir dakika. Tamam, bunları da yerleştirdik. Kapat attık şöyle. Şöyle. Bunu da open dedik. Şuraya yerleştiriyoruz. Sadece böyle mi diyeceksiniz? Yok arkadaşlar, böyle değil. Sadece yani daha müşteriler gelecek. Yani hemen videodan çıkmayın. Bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın. O kadar video çekiyoruz bak.
Şöyle yerleştirdik arkadaşlar. Şöyle bunu da hallettik. Şunu aldım. Open dedim. Buraya yerleştiririz. Aa, shop dedim. Bir dakika arkadaşlar. He. Bizde stand yok. Çok az. Bir tane standımız var. Tam bunu ben kapatacağım. Buraya koyayım. Set price diyor. Ha, bunun fiyat ayarlama var burada. Şöyle altı dolar ok dedim. altı nokta dokuz. Bunların fiyatını ayarlayalım bir de. Set price dedim. Şöyle. Şunu da böyle yaptım. Tamam. Ha, şu an galiba oldu. Şöyle şuranın başına geçelim. Biri gelecek mi? Bekliyoruz. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Biri yok mu ya? Müşteri falan hiç mi yok? Arkadaşlar şu an müşteri yok. Ama neden? Ha, dükkan kapalı olduğu için. Şuradan dükkanı açalım arkadaşlar. Şunun başına geçtik. Şimdi müşteri gelsin hemen. Nerede müşteriler? Aha geldi müşteri. Ne alacak bakalım. Aa, iki tane bundan aldı. Tamam, yedi seksen. Aldık parasını. He, on dört kırk normal fiyat. Kadın bize kaç vermişti? on beş altmış verdi. on dört kırk normal fiyat. Bir dakika. bir lira bir. Ha, bir dakika. Bu ne ya? Ok dedi. Bir dakika. Reset. Reset tekrar. Bir dakika arkadaşlar. elli altmış cent. yüz. Tamam, bir buçuk ok. Nasıl ya? Ha, fiyat otuz mu? Ha, bize otuz vermiş. Anladım anladım. Reset dedim. Tekrardan. Bize otuz verdiği için he, on beş altmış tutmuş. Bize otuz vermiş. Ona on dört kırk geri vereceğiz. Anladım arkadaşlar, anladım. Yukarıda yazan fiyatı ona geri vereceğiz. on dört. Bir dakika.
Şöyle on dört yapalım. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. on bir, on iki, on üç, on dört. Tamam, ok dedim. Tamam. Arkadaşlar ilk satışımızı yaptık. Şimdi bunu e, kaç lira? yedi seksen. O zaman yedi seksen ok. Ha bir dakika. yedi yazdık nokta seksen ok. Tamam. on sekiz yirmi yedi tuttu. Kadın bize on bir ona vereceğimiz tutmuş, tamam. on bir vereceğiz kadına. Şöyle on bir. on bir. Şöyle üç. Tamam. Ok. Tamam. Şimdi bunları aldık. Kredi kartını verdi bize. altı lira dokuz kuruş. altı lira sıfır dokuz. Tamam. O da verdi geçti. Tamam. yirmi bir lira altmış dokuz kuruş. Şöyle yirmi bir nokta altmış dokuz ok. Tamam. yedi seksen tamam. Şöyle yedi nokta sekiz sıfır seksen tamam. Şöyle bunları, o abimiz bayağı bir şey almış. kırk üç lira tuttu. on altı altmış iki ona vereceğimiz var. Şöyle ayarlayalım parasını hemen. Ayarlıyoruz arkadaşlar. on dört, on beş, on altı, şöyle altmış iki ok. Tamam, o da geçsin. Şunu okuttuk. Verdi parasını. Ona iki yirmi vereceğimiz var. Şöyle e, iki yirmi idi. Değil mi? Evet, iki yirmi verdik. Şöyle altı dokuz tamam. altı lira nokta sıfır dokuz tamam. Parasını aldık. Güzel ilerliyoruz valla. kırk lirayla başladık. iki yüz altı lira. Karımız çok güzel. Şöyle altıyı verdik. Şöyle sıfır dokuz ok. Şöyle bu da verdi. Tamam. Ona beş doksan bir vereceğimiz var. Aa, bir dakika. Bunda, bunda. Tamam, bir dakika arkadaşlar. Tamam, ok dedim ben. Ve arkadaşlar verdim. Ha bir dakika. Şu paketler de duruyor burada hala, değil mi? Hırsız falan. Ha tamam, oyunda hırsız yokmuş. Şöyle bunları yerleştirelim. Daha fazla böyle simülasyon oyunlarının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yoksa gelir yani videolar. Like atarsanız, abone olursanız.
Son video çok izlendi. yetmiş üç izlenmişti dönerci videom. O dönercinin devamı kesinlikle gelecek. Onu size söyleyeyim. Şunu da bırakalım. Open dedik. Şöyle yerleştireceğim diyeceğim ama dolu. Ha bir dakika, dolu değil tam olarak. Ha tamam. Buraya koyalım. I altı nokta sıfır dokuz ok. Tamam. Müşteriler bitsin bir. Ha tamam ok. Ona vereceğimiz para yokmuş çünkü. altı dokuz üç doksan bir vereceğimiz. Tamam. Şöyle çok güzel. Ve bir ok. Tamam, bununkileri de okutayım. Sonra günü bitireceğim. Şöyle yedi seksen iki yetmiş beş seksen seksen beş seksen ok. Tamam. Arkadaşlar bugün bitti. Bakın üç yüz elli lira kar yapmışız. üç yüz elli. Çok iyi. üç yüz elli. Hı. Şimdi leave dedik. Burada kasalar, şunları dolduralım bir. Aa, müşteri geldi. Şöyle başına geldik. Şöyle parayı alalım. on yedi seksen iki tutmuş. on yedi şöyle seksen iki ok dedik. altı sıfır dokuz ok. Ha bir dakika. dokuz ok. Tamam. Tamam. Şöyle yirmi bir nokta altmış dokuz ok. Şöyle aldık. Oo, buna yirmi dokuz vereceğimiz varmış. Şöyle veriyoruz arkadaşlar. Aa, burada hazır paralar varmış. Şu kağıt para da verebiliyoruz. Son aldığımız parayı geri çevirelim. Şunu verelim.
Ee, şöyle ok dedik. Tamam arkadaşlar, bir dakika. Şöyle. Close dedik. Arkadaşlar, dükkanı kapatalım şöyle. Bu video çok uzun olacak. O yüzden burada sonuna gelelim. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.